Tekno Tanıtım kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Samsung Galaxy Tab 3 tabletimi tanıtıyorum. Tasarımı böyle. Burada kulaklık girişi var. Burada şarj yeri, mikrofonları, hoparlörü. Burada adını unuttuğum şey girişi var. Micros yazıyor orada. Arkadaşlar, tabletten bahsedeyim. Rengi siyah. 4 çekirdekli işlemcisi var. 1 GB interneti demişim. 1 GB belleği var arkadaşlar. Sabit disk 8 GB arkadaşlar. Ebatı 7. Ekran çözünürlüğü 1024'e 600 piksel. Ekran türü kapasitif ekran 3G. Kamerasına bakalım arkadaşlar. Benim önceden çektiğim videoları göstereyim size. Şöyle tablet bayağı iyi. Çektiğim fotoğraflar. Evet arkadaşlar, böyle. Fotoğrafta böyle arkadaşlar. İyi de denemez, kötü de denemez. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra o çana basın ki videolarımdan haberdar olasınız. Like atın bir de. Eğer 5 like, 6 like gelirse yarın tanıtacağım fare, yani hiç satılmıyor artık arkadaşlar. Hiç bulamazsınız. Anca ikinci elini falan bulursunuz. Onu tanıtacağım ve çekilişini yapacağım arkadaşlar. O yüzden takipte kalın. Tekno tanıtımla kalın.